Tamam, şöyle düşünün. Binlerce yıl önce, akıllı telefonlar dilimlenmiş ekmek bile yokken, medeniyetler tarih yazmakla ve mimarileriyle akılları baştan almakla meşguldü. Bugün sizi antik dünyanın yedi harikasında hızlı bir yolculuğa çıkarıyorum. Ciddi bir deha karşısında ağzınızın açık kalmasına hazır olun. Mısır'dan Gize'deki büyük piramitle başlayalım. dört bin beş yüz yıldan daha uzun bir süre önce inşa edildi ve bugün hala ayakta duran tek harika. Vinçler veya modern makineler olmadan iki milyondan fazla taş bloğu taşımayı hayal edin. Hassasiyet mi? O kadar keskin ki modern mühendisler bile şaşıyor. Sıradaki durak, Babil, Asma Bahçelerinin evi. Çölde yükselen yemyeşil teraslı bahçeleri, şelaleleri ve her yerde egzotik bitkileri gözünüzde canlandırın. Tarihçiler hala gerçekten var olup olmadıklarını tartışıyorlar. Ancak eğer var olsalardı, antik Mezopotamya'nın kalbinde bir güzellik vahası olurlardı. Şimdi, Olimpiya'daki Zeus heykeli için Yunanistan'a doğru ilerleyelim. Bu sadece bir heykel değildi. kırk fit yüksekliğinde, altın ve fildişiyle parıldayan, tanrıların kralını onurlandıran bir başyapıttı. İnsanlar dünyanın her yerinden Zeus'u tüm ihtişamıyla görmek için seyahat ettiler. Dördüncü numara, Efes'teki Artemis Tapınağı. O kadar büyük ve güzel bir tapınak düşünün ki, yıkıldıktan sonra iki kez yeniden inşa edildi. Yüzden fazla yüksek sütunu ve karmaşık heykelleriyle antik Yunan mimarisinin nihai gösterişiydi. Halikarnas'a geçelim. Üç kere hızlı söyleyin, Mausoleum için. Bu o kadar görkemli bir mezardı ki, oraya gömülen Mausolus, kelimenin tam anlamıyla adını mozole kelimesine verdi. Mermerle kaplıydı ve heykellerle süslenmişti. Yunan, Mısır ve Likya tasarımının en çılgın karışımını sergiliyordu. Şimdi Rodos heykeline hazırlanın. Limanı koruyan, hayata geçirilmiş bir efsane gibi, yüz fitten fazla yüksekliğinde, dev bir bronz heykeli düşünün. Bir deprem onu yıkmadan önce sadece elli dört yıl ayakta kaldı. Ancak efsanesi yaşamaya devam ediyor. Son ama en az değil, İskenderiye Feneri. Faros adasında yüksekte duran bu, bir fenerden daha fazlasıydı. Antik dünyanın en işlek limanlarından birine gemileri güvenle yönlendiren bir bilim ve mühendislik ışığıydı. Peki bu harikalar neden önemli? Çünkü bize, antik çağlarda bile insanların büyük hayaller kurduğunu, mümkün görünenin sınırlarını zorladığını hatırlatıyorlar. Bunlar sadece binalar değildi. Gücün, yaratıcılığın ve umudun ifadeleriydi. Hangi harikayı ilk ziyaret edeceğinizi ya da hangisinin bugün hala ayakta olmasını dilediğinizi bana bildirin. Tarihten daha fazla çılgın hikaye için takip edin. Çünkü inanın bana, bende bunlardan çok daha fazlası var.
Gize piramidinin her taşı mükemmel bir planın parçasıydı. İçindeki gizli odalar ve koridorlar binlerce yıl sonra bile sırlarını koruyor. Babil'in Asma Bahçeleri, çöl ortasında su mühendisliğinin bir harikasıydı. Her teras, farklı iklimlerden getirilen nadir bitkilerle doluydu. Zeus heykelinin her detayı, usta sanatkarların yıllarca süren emeğiydi. Olimpiyat oyunları sırasında tüm Yunanistan buraya akın ederdi. Artemis Tapınağı'nın sütunları, gökyüzüne uzanan dev parmaklar gibiydi. Burası sadece bir tapınak değil, antik dünyanın en büyük bankasıydı. Halikarnas Mozolesi, üç farklı medeniyetin sanatını birleştiren bir başyapıttı. Her heykeli bir hikaye anlatıyordu, savaşlardan aşka kadar. Rodos heykelinin yapımı, on iki yıl süren bir mühendislik harikasıydı. Limana giren her gemi bu dev koruyucunun gölgesinden geçerdi. İskenderiye Feneri, üç farklı mimari stilin üst üste bindirildiği bir mucizeydi. Tepesindeki ayna sistemi, ışığı elli kilometre uzağa kadar taşıyabiliyordu. İskenderiye, antik dünyanın en kozmopolit şehriydi ve Fener onun sembolüydü. Bu harikalar, antik ticaret yollarının kavşaklarında yükseldi. Her biri farklı kültürlerin buluşma noktasıydı. Bugünkü mimarlar hala onlardan ilham alıyor. Depremler, savaşlar ve zaman altısını yok etti. Sadece Büyük Piramit zamanın testini geçti. Ama arkeologlar kayıp harikaların izlerini aramaya devam ediyor. Teknoloji sayesinde onları yeniden hayata geçirebiliyoruz. Ve milyonlarca insan hala onların büyüsüne kapılıyor. Bu harikalar, antik bilgeliğin ve mühendisliğin kanıtları. İnsanlığın sınırsız hayal gücünün ve azmin simgeleri. Bugünkü gökdelenler ve köprüler onların mirasını sürdürüyor. Binlerce yıl geçti ama onların ilham verici gücü hiç azalmadı. Çünkü büyüklük tüm kültürlerin ortak dilini konuşur ve gelecek nesiller onlardan öğrenmeye devam edecek. Hangi harikayı ilk ziyaret edeceğinizi ya da hangisinin bugün hala ayakta olmasını dilediğinizi bana bildirin. Tarihten daha fazla çılgın hikaye için takip edin. Çünkü inanın bana, bende bunlardan çok daha fazlası var. Antik dünyanın yedi harikası, insanlığın en büyük başarılarının hikayesi.